Duyduğumuz doğrudur Cavar Efendi. Doğrudur yavrum, doğrudur, doğrudur. Öyleyse hayırlı olsun. Sağ Cabar olasın Cavar Efendi, ye. sağ ol. Ne zaman düşündünüz düğünü? Düğünü ben isterim, hemen yapalım. Bayram öncesi. Efendim, bayram iki bayram arası caiz değil derler ama ben isterim ile hemen evleneyim. Ne bakarsınız benim çocuklar? Ah, bunlar terzi Hasan'ın yeğeni değil mi? Evet, onlar. Kime bakarsınız böyle? Niye bana bakıyorsunuz? Dayım kızı kaçırdı. Ne diyorsun lan? Dayım kızı kaçırdı. Ne? Dayım kızı kaçırdı. Allah! Allah! Zabit efendi. Efendim? Bu terzi asan. Alel hapiste midir? Yok verdik biz onu. Allah! Hasan. Sen benim kızımı Hatice'yi seveysin değil mi? E, seveyim elbet. Ey. Madem seveysen... Mesut olsun ister misin? Dünyada her şeyden daha çok isterim Fatma abla. Ee, madem her şeyden çok isteyesin... Her gece karnit tok yatsın da ister misin? E, i̇sterim tabii Fatma abla. E seninle evlenirse bu nasıl olacak? Cabbar Efendi evlenirse olacak. Her gece karnit tok yatacak. Kış vakti donmayacak. Her vakit et yiyecek. Mesut olacak. Bile değil mi Hasan? Bile. Sen benim kızımı seversin. Değil mi Hasan? Seveyim.

Bak, baksana ben ne diyeceğim. Buyur Hamiz amca. Şu sütü verin. Şöyle. Bak, Namık. Yiğenim Namık. Namık. Ya. Hoş geldin. Ha. Hoş bulduk.